Şuraya alalım mı? Nereye? Bayram nereye oturun? Bayram niye oradan dolandırıyor milleti? Buradan gitseydik ya o zaman.
Ellere. Canım anam bizi orada doğurdu, orada doğurdu. Kardeş kalk gidelim bizim ellere. Kardeş kalk gidelim öpüm Gümüşhane'me. Canım anam bizi bizi orada doğur. Kardeş kalk gidelim öpüm Gümüşhane'me. Taceddin dağın karını, bütün dünyayı Mestin ile gömezi, bir de kuşburnu çayı, hele güzel kösesi, gel gel bütün dünyayı. Güle konar
Yolun üstünde polar, bülbüller ona konar.
Bugün yarı görmedim, yüreğim ona yanar.
Bugün yarı görmedim, yüreğim ona yanar.
Gel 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 gel, ver elime elini, seni alam götürem ol babamın gelini.
Gel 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 gel, ver eline elimi,
Seni alam götürem
ol babamın gelini.
Gel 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 gel, ver
eline elimi,
Seni alam götüre ol babamın gelini. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Helal olsun size, helal olsun. Ahmet Karaman'ı oley, Ahmet Karaman'ı oley.
Ha, Sabri, Sabri Şenel, bir beraber kalkın o zaman. Rıza abi sen de şöyle o tarafa doğru dönün. Programı sonunda alacağım.
Helal olsun size, helal olsun. Helal olsun size, helal olsun.
Enstrüman çalmak o kadar zor bir şey ki. Biz hep sanatçıları ön planda görüyoruz elbette ki ama onların arkasında da gerçekten büyük değerler var. Bu görmüş olduğunuz enstrüman sanatçıları da çok büyük değerler. Onlara da bir alkış alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Sazendeler diyelim. Ve Onur Akgül, ya muhteşem bir sesi var. Habib abi sana söyledim, bizim Erzurum'da Gümüşhane, Bayburt o yörede bir sıkıntı var abi. Biz çok değerli sanatçılar yetiştiriyoruz. A- arkalarında da duruyoruz. Orada da problem yok ama artık şansları mı yok yoksa biz yeterince destek vermiyor muyuz bilmiyorum ama o e, hani bizim istediğimiz seviyede olmuyorlar. Onur Akgül'ü rica edelim. Hoş geldin usta.
Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Kısabilir miyiz ışığı? Biraz daha, biraz daha alalım.
Mahsuni şerifim çıksam dağlara, rast gelsem de avcı vurmuş marala. Doldur tüfeğini beni yarala. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Hadi bakalım. Kim okurdu, kim yazardı? Kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi. Fikri başka başka olmasa. Koyun kurt ile gezerdi. Fikri başka başka olmasa. Güzel yüzün görülmezdi. Güzel yüzün görülmezdi. Bu aşk bende dirilmezdi. Güle kıymet verilmezdi. Aşık ve maşuk olmasa. Tabii ki yine Kağıthane Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Rıza Karamanlı'ya ve evet Belediye Başkan Yardımcımız, Meclis Başkan Vekilimiz, isminiz e, zatınızda.
Evet. Yunus Başkanı, evet.
Ha, özür diliyorum Meclis Başkan Vekilimiz, çok özür diliyorum. Biraz öyle gitti.
Ben yok, ben şimdi özellikle geldim.
Tamam, buyur abi, dinliyorum.
<laughs> Meclis Başkan Vekilimiz, Belediye Başkan Yardımcımız Yunus Emre Ağaoğlu Beyefendi.
Özür diliyorum. Belediye Başkan Yardımcımız. Evet, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Çok özür diliyorum.
Şöyle yapalım.
Buyurun.
Şöyle yapalım, devam edeceğiz ama biz Sebahattin De davet edelim.
Buyurun. Tamam.
Sebahattin Şenel'i de buraya davet edelim.
Tamam.
Şimdi başkanımız yoğun programları var gerçekten. Şöyle yapacağız. Belediye başkan yardımcımız iki sanatçımıza burada çiçek takdim edecekler. Sonra da başkanımıza Rıza abi, Habib Bey inşallah güzel bir hediye verecekler. Mikrofonumuzu başkanımıza takdim edeyim. Buyurun başkanım.
Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Mevlüt Belediye Başkanı Sayın Mehmet Öztekin'in de sizlere çok selamlarını getirdik. Malum hafta sonları biraz programlar yoğun oluyor. Düğün, dernek, S T K ziyaretleri vesaire oluyor. Özellikle Gümüşhaneli hemşerilerimize, komşularımıza, kıymetli sanatçılarımıza selamlarımızı iletin dediler. Ben başkanımızın hasreten selamını iletmek istiyorum. Dışarıda hava yağmurlu, biraz böyle soğudu ama burada ortam çok güzel, çok sıcak. Kıymetli sanatçılarımızın türküleriyle çok güzel. Ee, burada hem bu programda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Hem Rıza Başkanımıza hem kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Emekleri geçen herkese çok sağ olun, var olun. Şimdi kıymetli sanatçılarımıza da bir çiçek takdiminde bulunacağız. Evet.
Tamam Rıza Bey. Evet. Belediye Başkan Yardımcımız Yunus Emre Ağaoğlu Beyefendi, sanatçımız Onur Akgül'e, başkanımız, belediyemiz, komşularımız adına çiçek takdiminde bulunuyorlar. Alkışlarla çok teşekkür ediyoruz. Yine Belediye Başkan Yardımcımız Yunus Emre Bey ve Kağıthane Belediyesi AK Parti Belediye Meclis Başkan Vekilimiz Rıza
Ee, yine başlarında geliyor. De, gerek Rıza Karamanlı e, ağabeyim ve gerek Habib Arslan ağabeyim. Yani bazen duyduğum isimler diyordu ki ya arkadaş, ya bu Habib bizi eyle darlay, eyle darlay, eyle darlay, ya arkadaş değil ya. Her cumartesi değil, gri telefonlarımızı Onur'a S M S atın, Onur'a S M S atın. Ya bir alkış alabilir miyim Habib abiye? Habib abimin çok emeği vardır. Tabii yine e, ben onu buradan saygı ve özlemle de anmak istiyorum. Rahmetli Metin Taşkın'ı da e, rahmetle ve özlemle anıyorum. Onun kardeşleri burada. Çok kıymetli kardeşleri aramızdalar. Ultra Aslan Gümüşhane'liler, Bayram abiler, çok kıymetli abim, Taşkın ailesi Ferit abim. Ya hep ismini unutuyorum, özür diliyorum. Abdullah abim buradalar. Yine kızları burada. E, Sefa'ya geldiler. Abi hoş geldiniz. Çok önemli, çok güzel isimler var. Ve Çeliktepe çok değerli abim Ahmet Karamanlı da aramızda. Çok güzel isimler var. Ben aslında Sanayi Mahallesi'ne geldiğim zaman bir nevi memleketime gelmiş gibi hissediyorum. Bana Çeliktepe Karakol abi o da mı burada? Tamam, o da hemşerimiz, o da buradalar efendim. Efendim çok teşekkür ediyorum. Şimdi demeyin ki Onur geldin hemen bize, yani hemen oynattım oynattım, biraz türkü dinleyek. Güzel bir uzun hava yapalım.
Onur, Onur,
Teşekkür ederim. Işıkları kısalım abi.
Özür diliyorum. Alabilir miyim? Sabri Şener'e özür diliyorum. Sabri abi. Şimdi ben yoluna kurban. Ya al canım kurtulam, ya ver derdim. Bu yol Pasil'e gider, döner derdim yok. Tutmuyor elim ayağım, benim benden haberim yok. Hep beraber. Harmanımı yeller almış, bostanımı seller almış. Bir yar sevdim eller almış, benim benden haberim yok. Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, benim benden haberim. Tumla da yayarlar boynu gıdını, karşıdın üstüne de güzel kurdum köprüyü. Karşıdın üstüne de güzel kurdum köprüyü. Bir şirin sözlü gümüşhane güzel yandırdı beni. Bir şirin dilli yanakları gamze öldürdü beni.
Düz yolla. Bütün noksanları yazacağım size, turşulu konkelem yollayın bize. Kartonun kilosu çıktı beş yüze, bostan erkenden boz yolla, yeter boz yolla. Gümüşhane'den Bayburt'tan, Erzurum'dan düz yolla. Tamam, getir canım, getir canım. Parayla başlayalım. On sekizden başlayalım, hadi bakalım. Aşağıdan gelirim yüküm eriktir, eriktir dağları benim eriktir. Bir emin kızı var teze eriktir, bir emin kızı var teze eriktir. Bir sevdiğim evladım, ben askere gideceğim, ben askere gideceğim, ben de geleceğim, canım ben de geleceğim, ben de geleceğim, canım ben de geleceğim. Sen orada ne edeceksin, kız orada ne edeceksin? Pilav yaparım, canım kuymak yaparım, pilav yaparım, canım kuymak yaparım. Vay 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 vay. Bir alkışlar mıyız? Kalesi nereye gidelim, vurdum derleri. Canca kalesi nereye gidelim, vurdum derleri. Bir şirin sözlü Gümüşhane güzeli, yandırdı beni. Bir şirin dilli çanak gamze öldürdü beni. Oh.
Başta Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'e ve Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Rıza Karaman Bey'e ve İstanbul Gümüşhaneliler Derneği Başkanı Sayın Habib Arslan'a, çok kıymetli misafirlerimize efendim hepinize şükranlarımı sunuyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık. Umarım salonlarımızın daha kalabalık olduğu Gümüşhane'de de günlerimiz olur. Allah'a ısmarladık efendim. Sağ olun, var olun efendim.
Evet, alkışlar Onur Akgül için ve saz ekibi için. Beraber toplu bir fotoğraf çekelim.